Selamlar çok sevgili YouTube. Bugün sizinle birlikte bir şeyi fark ettim. Ben biliyorsunuz Skillful Sims diye bir seriye başladım. Ve bu serideki şeylere, aa, sesi niye gelmiyor oyunun ya? Ve buna açıkçası bazı Sims videolarını izlediğimde fark ettim ki Tiny House ya da Tiny Home olarak eve geçirmeden ne yazık ki orada skill'lerinizi çok fazla yükseltemiyorsunuz. Evet. Bu yüzden şu anda o evi yeniden yapacağız. Ve yaptığımız skill'lere göre bu sefer yaptığımız şeylere göre daha uygun bir şekilde yapacağız. Açıkçası bir tık heyecanlıyım çünkü ev yapmayı unuttum. <laughs> Ve bunu Tiny House olarak <laughs> yapacağım. Evet. MasterChef olma yolumuzda ilerliyoruz ve promotion aldık. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok diyorum ve hobilerimizi aklımızda tutmak için ben şöyle açıyorum. Tamam. Çok iyiyiz, harikayız. Mümkünse şöyle yapacağız. Ben Tiny Home olarak Residential geçiyor bak. Tiny Home olarak yapacağım. Ve bu yüzden ne yazık ki, ne yazık ki. Aa, bir saniye. Tamam. Evet, şimdi. Peki ben size bir şey soracağım. Yatak odası için burası çok bir tık daha şöyle olabilir. Oo. Aa, tuvalet için burası da büyük. Birazcık böyle açık bir şey yapmak istediğim için. Niye bunu böyle? Para konusunda sıkıntımız yok çünkü paraları kazanıyoruz. Ama ben yine de ufak. Yeni peki kullanmayı seviyorum bu arada. Çünkü o taş olması beni estetik hissettiriyor. Yani başka bir şey yok. Açıklaması yok benim için. Şu duruş çok güzel ama merdivenden emin olamadım. Ben başka merdiveni var mı diye bakalım. Şimdi arkası için de yine aynı merdivenleri. Tamam. Tuvaleti odadan geçişli yapmak istediğim için onu öyle bırakacağım. Ve tuvaletin kapısının camlı olmasını istiyorum. Öyle bir sebebi yok yani. Sadece öyle olsun istiyorum. Camlarımıza bak. Şöyle camları kullanmayı çok daha böyle şey camlar kullanmak bana daha safe geliyor. Düz camlar kullanmak. Mesela ön tarafa. O niye gitti merdiven? Daha böyle estetik, daha böyle canlı durabilecek camlar falan kullanmaya çalışacağım. Ve base game camları açıkçası benim çok hoşuma, camlar falan seviyorum. Özellikle bunu böyle arkaya falan kullanabilirim diye emin değilim. O yüzden sadece şu an bir saniye. Başka demedim. Bu da çok böyle bir şey değil mi? Ben sanırım merdivenleri falan değişti. İçime sinmedi çünkü. Mesela çok daha zarif duruyor. V, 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 V. Bunun şeyi yok mu? Ha? Evet yani. Yok ama beyaz böyle. Daha böyle modern dursun. O yüzden beyaz benim için her zaman öyle oldu. Evet. Bence tamam. Bunu bir tık daha böyle. Tamam. Evet. İlk önce yatak odasını yap. Yatak odasında da aslında çok rahatsız bir yatak kullanmayı düşünmüyorum. Ama Bence bu paket almak istemiyorum. Daha çok tatlı ama kişilik. Şöyle bir şey mi alsak? <laughs> Daha böyle pastel tonlarında bir şeyler ayarlamak istiyorum ki keza ışıklar da ona göre olacak ama ben ilerlemeyi düşünüyorum. Şimdi odamız bir tık küçük kaldı bence. O yüzden aslında ben bir tık daha böyle açık olursa belki kendimizi daha iyi hissederiz. Bilmiyorum sebebini yani. Bu sadece benim görüşüm. Tuvalet kapısını da almayı planlıyorum. Buraya da bir güzel dolap koyalım. Şu tarz şeylere bayılıyorum ama bir türlü kullanamıyorum. Gerçekten o konuda bir niye koyayım? Other object dediğin şey acaba bu kapı? Evet, kapıymış gerçekten. Küçük bir kedi de alabilir. Küçük bir kedi o. Tuvaleti de bizimle aynı yerde olur. Ama kapıda girişte. Bu bayağı büyük bir televizyon var. Ama ben bunu kullanıyorum. Aslında böyle yapmamın sebebi aslında böyle yap. Fazla ışıklı seviyorum ben evi ya. Aynen. Burası böyle full açık olsun. Perde koyarız. Bir şey olmaz. Şimdi aslında bunlara ne deniyor? Rod deniyor. Daha düz bir şey yok. İlla bu mu var? Beğenmedim. Bunun şeyini arıyorum. Heh, tamam. Bunu tek tek. Tamam. Yatak odası için öyle bir şey kullanmayı düşündüm. Ama kırık ayna koymuşum. Olmaz ki. Bula bula kırık aynayı bulmuşum ya. Adım kaçtı. Koyalım. Bu bir olsun. Bu bir. Bence çok tatlı oldu bu arada. Şuralara şöyle tatlış tatlı şeyler de koyalım. Manasız oldu. Niye oturmuş? Renk seçsek. Aha şunlara bak. Ya o zaman. Ya çerçeveli istemiyorum. Yani ama başka da yok galiba. Evet mesela bu çok tatlı oldu. Evet. Bu da güzel bu arada. Odasına da halımız önemli. Halı önemli. Halı önemli bir detay arkadaşlar. Beğenmedim. Daha düz. Şimdi kaldırayım. Bu arada çok tatlı ilerliyoruz bence. Ben bunca sıkıntıya rağmen gayet güzel ilerlediğimiz. O yüzden de mutluyum. Ve bu evi gerçekten çok güzel yapacağız. Ben buna inanıyorum. Niye olmuyor? Buraya bir masacık. Ama bir şey diyeceğim. Bu yeni gelen de masa var. Yeni gelen vardı baş. Evet, güzel şeyler var. Tamam. Şimdi oldu. Okey. Şuraya al. Tamam. Şimdi bak çok uzun oldu. 67, 66. Tamam. Tamam. Bir tık daha uzun yap. Tamam. Tamam. Hallettik. Her şeyi hallederiz. Her şey hallolur. Bizim canımız sıkılmasın. Biz mutlu olalım. İlerlesin her şey. Olmayacak. Ben bunu da bir televizyon ünitesi de gelecek buraya. Ama işte aslında bir saniye. Evet. Mavi mi yapsam? Yukarı nasıl çıkarıyor? Bence okey bu. Evet. Çok güzel güneş ışığı alan bir yer. Işığı kaldıracağım ve ben koyayım. Evet. Bence çok tatlı oldu. Tık büyük biliriz. Sıra geldi lavaboya. Evet. Şimdi lavabo için arkadaşlar istemeyerek de olsa bunu kullanacağım. Hangisini kullansam? Yeşil. Heh, bundan da buraya. Ben böyle şeyleri çok evim olursa mutlaka alacağım. Nereden bir tanesi böyle bir şey olur. Anahtarını. Acayip. Neyse şimdi bakalım. Duş. Okey çözdük. Çözdük. Bence çok tatlı oldu bu arada. Şuraya da çalışma masamız yok bizim hiç. Wow. Bizim bilgisayara ihtiyacımız var bu arada. O yüzden öyle bir şey koyalım. Sevmedim. Kedi yatağını şöyle koysak. Kedi yatağının olduğu yere masa koy. Şunu ya da bir dakika.
Bunu böyle akımları buraya yerleştirsin ve buraya bir masa koy. Bence daha kullanışlı olabilir. Bu güzel. Ama bunun başına mutlaka bir aslında bu çok tatlı ama bu ne aksesuar. Activities and skills. Evet. Bizim şimdi karizma için şey koydu. Gardening için şunları koyacağız. Core için belki ama emin değilim. Gitara ihtiyacımız olacak. Bunu buraya koyabilirim bence. Resim yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? Şeylerimiz ne? Baking. Baking için fırınımız var. İşte aa bir dakika, şunu kaldırmamış. Engel olabilir. Bir saniye bakıyorum. Gitar, gardening, karizma, gardening, fitness'ta go jogging. Ne? Okey, tamam. Çok sevgili YouTube, sizinle burada kalalım efendim. Kendinize çok cici bakın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Umarım evi beğenmişsinizdir. Evin şöyle bir gösterimini yapacak olursam da size gösterebilirim. Azıcık şey, evin girişi, eve çatı yapma. Saniye. Yani bir saniye. Eve çatı yapma. Tatsız olur. Beğenmedim. Evet, bu daha tatlı. Ve birazcık ağaç ve şeyler de koyarız saniye. Niye bu kadar büyük bunun? Çöp kutusu koymadık. Hepsini böyle saçma saçma zamanlarda gerçekten her şey çok kötü. Tamam. O kapı niye gitti? Kahve makinesi gelmiş. Kitap gelmiş. Yaptığımız işlerden diye. Bence çok tatlı oldu. Evet. Böyle bir evimiz var. Bence çok tatlı. Tamam. Çok sevgili YouTube, sizinle burada kalalım efendim. Kendinize çok cici bakın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İkinciye söylüyorum, video içerisinde birkaç değişiklik yapmak istedim. O yüzden şey yaptım. Şuraya da sandalye eklemeyi unutmuşum. Onu da ekleyeceğim. Sizleri öpüyorum. Görüşürüz. Sandalyeyi de ekleyeyim. Unutacağım. Gerçekten benim için yapması zor bir şeydi bu. Nereden gidiyor dışarı? Gayet güzel çalışıyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Tamam. Evet, bitirebiliriz kaydı.